Herkese merhaba. Havelsan'ın sunduğu podcast serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Tolga Özbek. Bugün birbirinden değerli konuklarımızla beraber mühendisliğin en kritik konularından biri olan test mühendisliğini konuşuyoruz. Bugün yanımızda HAVELSAN Test Mühendisliği Grup Müdürü Kadir Herkiloğlu ve Simülasyon, Otonom ve Platform Yönetim Sistemleri Test Grup Lideri Esen Korkmaz bizlere eşlik ediyor. Herkese merhaba. Bugün Havelsan'ın teknoloji kampüsünün içerisindeyiz ve çok özel bir yerden yayınımızı yapıyoruz. Burası Havelsan'ın aslında nasıl bir fabrikaya gittiniz, showroom'u var. Özel teknolojilerin gösterildiği merkez içerisinde canlı yayınımızı buradan gerçekleştireceğiz. Ve bu akşam çok güzel, çok heyecanlı bir konuyla beraberiz. Konumuz test mühendisliği. Aslında nedir test mühendisliği? Ne yapılıyor? Savunma projelerinde hangi konular ön plana çıkıyor? Neler hedefleniyor? Bir mühendisin test mühendisi olarak görev yapabilmesi için hangi özelliklere sahip? Çok değerli iki konuğumuz var ve bu konuklarımızla beraber test mühendisliği hakkında bu akşam konuşacağız. Önce sizlere konuklarımı tanıtmak isterim. HAVELSAN Test Mühendisliği Grup Müdürü Kadir Herkiloğlu, Simülasyon Otonom ve Platform Yönetim Sistemleri Test Grup Lideri Esen Korkmaz. Esen Hanım, sizler de hoş geldiniz diyelim. Ben tabii konuyu açmak istiyorum ama ne yapıyor bu test mühendisleri? Niçin test mühendisleri var? Ne zaman başladı? Kadir Bey, isterseniz sizlerle bu cevaplarınızı almaya başlayalım.
Teşekkür ediyorum. Normalde aslında test dediğimiz şeyi deneme diye tabir edecek olursak insanlığın doğuşundan beri aslında test var. Ama bu işin sistematik olarak yapılması biraz da aslında yazılım mühendisliğiyle beraber gelişen bir olgu. Yanlış hatırlamıyorsam 66 yılında transistör bulunuyor. Ondan sonra da donanım çok hızlı ilerliyor. Ona yetişecek yazılım yapmaya çalışıyorlar. Ama hani o kadar hızlı yazılım üretilemediği için o günkü teknolojilerle bir sürü hata çıkıyor. Firmalar bir yazılım geliştirmeye çalışıyorlar. Yazılım firmaları bir şeyi geliştirmeye çalışıyor ama tam yapamıyorlar. Şimdi bunların anlaşması neyin olup neyin olmadığına karar vermek için bir mekanizma lazım. Bu konuda test çok güzel bir böyle şey kesiyor. Orada raconu kesiyor, diyor ki bu iş olmuş ya da olmamış diyor.
Aslında şirket içinde belki de müşteri gibi davranıyorsunuz. Bir ürün var, müşterinin ne istediğini de tahmin edeceksiniz ve iç dinamikleriniz içinde bunu ortaya koyacaksınız. Hem o bölüm ürünü daha geliştirecek. Bence çok zor yaptınız.
Bir nebze iç müşteriyiz diyebiliriz. Son kullanıcının karşısına çıkmadan önce iç müşteriyiz diyebiliriz.
Racon kesen iç müşteri desek ileride olmanız lazım. Bir tarafı mühendislik, bir tarafı da müşterinin istekleri. Peki neleri ortaya koyuyorsunuz da bu farkları oluşturuyorsunuz desek, böyle bir soru ortaya atsam?
Şimdi şöyle alalım biz tekrar soruyu. Biz nasıl bir böyle yaklaşımla buraya geliyoruz? Günün sonunda müşterinin bir beklentisi var. Bu beklentiyi karşılamak aslında mühendislik ekipleriyle beraber hepimizin arzusu. Onun için aslında hepimiz çalışıyoruz. Günün sonunda ama belli kriterler var. Yani müşterilerimiz bize tanımlıyorlar bunları gereksinimlerle, diyorlar ki işte bak bu sistem şunu yapacak, böyle yapacak, şöyle yapacak. Biz de bunların sağlandığından emin olmamız gerekiyor. Tabii doğal olarak içeri tarafa karşı müşteriymiş gibi davranıyoruz. Yani iki tane şapka takıyoruz. Kırmızı şapkayı takıyoruz. Diyoruz ki böyle olacak, şöyle olacak, kötü oluyoruz. Biz kötü oluyoruz o noktada. Ama sonra hep beraber gidiyoruz o ürünü müşterimize onun istediği ürün olduktan sonra sunup onun da onayını alıp hep beraber mutlu oluyoruz diyebiliriz aslında.
İki şapkanız var.
Evet.
O şapkaları güzel kullanmanız gerekiyor. Aslında sizin
İlk aşamada son aşamaya kadar aslında devam eden bir süreç gibi düşünebiliriz.
yani bu savunma sanayi için biraz konuşursak bir ürün istek geliyor size.
Yani teknik şartname ile birlikte aslında teklif hazırlanması aşamasından itibaren sürece dahil oluyoruz. Hani bunun sonraki geliştirme, tasarım sonrasında, kodlama sonrasındaki aşamalarda da bir fiil tüm mühendislik ekipleriyle, proje ekipleriyle bir fiil çalışarak
Eliniz sürekli o projenin ürünün üzerinde.
evet, onlarla ortak ürünü çıkartabilmek adına son saha kabulünde müşteriye sunana kadar işin içerisine dahil oluyoruz.
O testler sanıyorum çok heyecanlı ama daha ürün ürün de biraz daha açmak isteyeceğim ilerleyen dakikalarda. Tekrar da izleyicilerimize belirtelim. Lütfen sorularınızı yazın. O soruların test mühendisliği ile ilgili savunma projelerinde testlerde neler yapılıyor? Sizlerden onları bekliyoruz. İki değerli, çok değerli konuğuma bunları iletmiş olacağız. Peki bu kavram yavaş yavaş geliyor. Sizin Havelsan'da size bağlı bu sistem içerisinde kaç kişi çalışıyorsunuz?
Şu anda 130 civarında bir test mühendisiyle Havelsan'daki hemen hemen bütün testleri gerçekleştiriyoruz.
130 mühendisin çalıştığı çok ciddi sayı bence bu.
Çok ciddi bir sayı. Biraz daha belki fazla olmasında fayda bile olabilir. Çünkü bazı sistemlerimiz günün sonunda çok kritik sistemler. Günün sonunda test aslında riskle ilişkilendirilen bir şeydir. Yani bir risk yönetim aracıdır. Siz o yüzden yatırım yaparsınız teste. Mesela bir uçaktaki bir yazılım çalışacak. Bu uçağın eğer kritik görev, kritik bir yazılımıysa eğer, örnek vereyim mesela F-16'nın radarının avyoniğini yöneten bir yazılımdan bahsedelim. Bu yazılım eğer çalışmazsa eğer F-16 uçan bir kuşa dönecek. Yani ne bir düşmanı algılayabilecek ne bir efendime söyleyeyim füzesini kullanabilecek. O yüzden orada mesela farklı bir test uygularken biz mesela diyelim ki daha az kritik bir sistem varsa oraya o kadar çok değil de biraz daha az aslında hani test yapmamız lazım. Böylece aslında riski yönetmeye de çalışıyoruz. Bunun optimizasyonunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bunu da işte bu dediğimiz 130 kişiyle beraber başarmaya çalışıyoruz.
130 kişi bir kere test mühendislerinin herhalde Sahada önce çalışmış olmaları, biraz yazılıma bakıyorsa çok iyi yazılım bilmeleri, tasarıma bakıyorlarsa biraz tasarım. Sizin kadronuzdaki mühendisler hangi dallardan ağırlıklı geliyorlar?
Yani ağırlıklı olarak aslında bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve bizim simülatör bazında baktığımızda havacılık mühendisliği, havacılık ve uzay mühendisliği çıkışlı arkadaşlarımız çok daha ağırlıklı. HAVELSAN geneline de uyumlu. Havelsan'da baktığınızda.
Yaptığınız ürünlere baktığınız zaman
Evet, bunun dışında yine birlikte çalıştığımız Bilkent CTIS'ten mezun olan ve bizim kadrolarımızda çalışan arkadaşlarımız da mevcut.
Bilkent'in hangi bölümü bir açarak söylerseniz
Bilgisayar ve teknoloji, bilgisayar teknoloji ve bilgi sistemleri diye bir bölümü var. Oradan gelen arkadaşlarımızı da bünyemize katıyoruz.
daha test ağırlıklı mı bir programları var onların?
Daha çok böyle onların bizim güncel kullandığımız teknolojileri öğrenmeye yönelik bir programları var. Az önce aslında çok güzel bir şey söylediniz. HAVELSAN ne üretiyorsa onun üretiminde çalışan mühendislerin, yani mühendisin yetkinlikleriyle onu test eden kişinin yetkinliklerinin aynı olması lazım. En az
Belki de test edenin bir adım belki de ön plana, çünkü işin bir test boyutu var.
tabii ki.
Burası birinci aşaması. Bilecek sistemleri, sorunları tespit edecek.
Sadece sorduğumuz soru farklılaşıyor. Çok özür dilerim kestim ama hani sadece sorduğumuz sorular farklılaşıyor.
Yok.
Onlar diyor ki ben bunu nasıl implement ederim? Ben diyorum ki ben bunu nasıl test ederim ki benim çıkardığım sonuçları kimse inkar edemesin. Yani o bir deney tasarımına gidiyor bir yerden sonra artık. Çünkü hani siz her şeyi kontrollü bir ortam oluşturacaksınız. Kontrollü girdiler vereceksiniz. Kontrollü çıktılar oluşmasını sağlayacaksınız. Böylece o testin oluşumuyla alakalı kimse bu olmaz, böyle değil diyemesin. O yüzden bize aynı yetkinlikteki arkadaşlar gerekiyor. En az o yetkinlikte belki daha fazla olabilir.
Peki mühendisini seçtiniz. Örneğin 2-3 yıl bir yazılım projesinde çalışmış. Siz aldığınız zaman bünyenize ek bir eğitim veriyor musunuz testlerle ilgili?
Evet, biz içeride de kendi iç eğitimlerimizi veriyoruz. Yani Havelsan'ın kendi mühendislerine de sağladığı test mühendisliği eğitimlerinden geçiriyoruz. Bu hem teorik hem de pratik uygulamalı eğitimlerden oluşuyor. Onun dışında da tabi tuttuğumuz belirli iç eğitimlerimiz oluyor. Çünkü alan uzmanlıkları da ön plana çıkmış oluyor. O alanda da eğitimlerin içerisine dahil olarak arkadaşımızı daha da ileri bir seviyeye taşımaya çalışıyoruz.
Sertifika var mı peki? Bununla ilgili bir sertifika almak gerekiyor mu test mühendisi olmak için? Bunun eğitimini sağlıyor musunuz?
Şimdi yeter şart değil ama biz bunu bir gerek şart haline getiriyoruz. Havelsan'daki bütün test mühendislerinde Uluslararası Yazılım Test ve Kalite Derneği'nin ISTQB, International Software Testing and Qualification Board'un sertifikalarını en azından temel seviyede almalarını bekliyoruz. Bir yıl bir süreleri var. Yani normalde testi bir öğrenmeleri gerekiyor. Ondan sonra sertifika almaya yönlendiriyoruz. Çünkü sertifika aslında bir şeyi bildiğinizi gösteriyor ama onu ne kadar uyguladığınızı göstermiyor, ne kadar uygulayabildiğinizi göstermiyor. O yüzden bunu uygulamayla birleştirecek bir yol izlemeye çalışıyoruz HAVELSAN için.
Yani belirli bir kurallar, belki checklistleriniz var.
Evet.
Madde madde gidiyorsunuz, bunları yapıyorsunuz.
Burada uluslararası standartlara uyumlu aslında ISTQB hem yurt içinde hem de yurt dışında tanınan bir sertifikasyon oluyor. Yani sizin lisans dersleriniz tabii ki mühendislik disiplininden gelmenize ilave olarak bunun işin teorik boyutunu da öğrenmesini istiyoruz ve ekipteki tüm arkadaşlarımız bu sertifikasyonu tabiler ve bu sertifikasyonu almakla yükümlüler.
Uluslararası kurallar ya da standartlar deyince aslında birazcık daha farklı bir tarafa geçmemiz lazım. Yani testçinin yetkinliğinden bu sefer işin kendi gerekliliğine doğru geçiyoruz aslında. Ne gibi mesela sertifikasyonlar var? Özellikle güvenlik sertifikasyonları bizi özellikle yönlendiriyor burada.
Bu işi burada yaptığınız yüksek gizlilik olan işler, onun bir dediğiniz gibi güvenlikle ilgili şeyleri var.
Tabii ki.
Başka neler var içerisinde?
Bir de mesela çevre koşul testleri alakalı standartlarımız var. Bunların işte MIL-STD 810 çevre koşul testleri için gerekli olan standart. DO 178B yazılımın güvenlik sertifikası için gerekli.
DO 254.
Donanım içinde
DO 254 aynı zamanda, yani uçuş kritik emniyet sistemleri için bu sertifikasyon süreçlerine de bilgili sahip olan arkadaşların projelerde çalışması gerekiyor. Çünkü siz o sistemi uçağa eğer ki dahil edecekseniz bu standartlara uyumlu bir şekilde doğrulama ve geçerleme süreçlerinden geçirmeniz gerekiyor.
Yani önce sertifikası olacak. O testleri o aldığı eğitime, maddelerine göre yapacak. Uçan bir araç veya deniz üzerinde giden işte birçok çeşitli proje var. Bunlara uygulayacaksınız. Bunların savaş şartlarında da kullanıldığını düşündüğümüz zaman ya biz burayı test etmemiştik, böyle bir şeyimiz yok gibi bir durumunuz yok.
doğru söylüyorsun. Mesela sızdırmazlık özellikle deniz projelerinde en çok mesela o dediğim çevre koşul testlerinden bir tanesidir. Gemi su aldığında bile işte o sistem bir miktar daha çalışmaya devam edecek. Eğer hasar alırsa en azından yedekli bir sistem halinde bir başkası mesela devralacak şeklinde böyle gereksinimlerimiz oluyor. Bunları sağlamak için de özel testler tasarlıyoruz.
Eğitimlerini alıyorlar, sertifikalarını alıyorlar. Bunlara HAVELSAN olarak destekte bulunuyor musunuz personelinize?
Tabii ki yani bunun iki tür desteğimiz oluyor. Birincisi eğitim desteği zaten. Özellikle ISTQB sertifikası için kendi vermiş olduğumuz eğitim onunla uyumlu oluyor. Sonrasında da eğer arkadaşlarımız gider bunun sertifikasına için sınava girerlerse, o sınavın ve başarılı alırlarsa o sertifikanın ücretini HAVELSAN bu arkadaşlarımıza ödüyor.
Destek olarak bunları veriyor.
Tabii ki.
Benim aklıma hemen şey geliyor. Bu kadar böyle bir detaylı bir konu, sertifikalar, şunlar bunlar. Dünyada test mühendisliği eğitimi diye yani bilgisayar, yazılım var, uçak mühendisi var, makine mühendisi var. Test mühendisliği böyle bir lisans eğitimi var mı?
Esen Hanım sizce?
Maalesef şu anda hani lisans, yani Türkiye'de lisans eğitimi olarak yer almıyor. Fakat yüksek lisans da bazı üniversiteler içerisinde açılmış dersler var. Örneğin yüksek lisans eğitiminde ben almıştım Verification and Validation dersini ODTÜ'de verilmişti. Diğer üniversitelerde de buna benzer yüksek lisans dersleri tanımlanmaya başladı açıkçası. Ders içeriklerinde de bizim alanımıza yönelik teorik içeriklerden oluşturmaktalar. Aynı zamanda Kadir Bey de bir yüksek lisans dersine tabi ve o derse katılan öğrenciler bu dersin içeriğini ondan da alma şansına sahip oluyorlar.
Ama öğrenciler çok şanslı. Sizin gibi hem sahada iş yapan, işin eğitimini vermesi, etmesi, ben onları açıkçası çok <laughs> şanslı görüyorum. Peki sizin aldığınız bölümdeki arkadaşlardan ne bekliyorsunuz? Yani benim anladığım kadarıyla öncelikle herhalde çok meraklı falan olmaları lazım bu konuyla ilgili. Sürekli araştırma. Mesela Havelsan'ın gökyüzünden suyun altına kadar çok farklı alanlarda savunma gibi çok zorlu bir yerde ürünler geliştiriyor. Yani bir gün karşınıza örneğin silahlı insansız deniz aracı çıkıyor durup dururken. <laughs> Yani uçanıyla, karada gideniyle, yazılımıyla, yapay zekasıyla uğraşıyorsunuz. Herhalde arkadaşların öncelikle biraz mühendislik altyapılarının sağlam olup bir şekilde geçmeleri gerekiyor anladığım kadarıyla.
Ben şöyle gireyim Tolga Bey. Bizim normalde aslında personel seçiminde ve benzerinde aslında ilk dikkat ettiğimiz şey teknik yetkinliklerden ziyade karakter yetkinlikleri olmaya başlıyor ya da karakter özellikleri olmaya başlıyor. Çünkü hani işin başında da bahsettik, kırmızı şapka, beyaz şapka ya da mavi şapka neyse artık hani dışarıya karşı başka, içeriye karşı başka. Bir kere iletişim yeteneklerinin üst düzeyde olması lazım. Yani biz şimdi bir hata söylediğimiz zaman sanki oradaki geliştiricinin hatasını söylüyormuşuz gibi olur mu? Değil, o geliştiricinin hatası değil. Onun yerine bir başkası olsa o da hata yapacak. Çünkü insanız günün sonunda hepimiz hata yapacağız.
Ve bunu düzgün bir şekilde söylemek.
Evet.
Onu ne kıracaksınız, ne edeceksiniz, ne de ya bunlar test mühendisi dedirtmeyeceksiniz, yapıcı olacaksınız.
Evet, test etme psikolojisine de uygun olması gerekiyor haliyle.
Doğru raporlar üretmemiz gerekecek. O yüzden etik burada çok önemli bir durum alıyor. Bu karakterin üzerine bundan sonra da teknik yetkinlikler binmeye başlıyor. Bunlar aslında birer böyle alet çantanızdaki birer alet gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar çok aletiniz olursa o kadar böyle verimli ve etkin test gerçekleştiriyorsunuz. Bir yazılımla uğraşıyorsanız yazılım bilmek mesela size çok şey kazandırıyor. Bir donanım testiyle uğraşıyorsanız donanım bilmek bu sefer size başka şeyler kazandırıyor. Eğer alan biliyorsanız gidip hemen mesela bir ne bileyim bir uçağı tanıyorsanız benden bir sıfır önde başlıyor arkadaş. Çünkü onun başka bir anahtarı var diyelim. Onu kullanabiliyor. Günün sonunda bunlara sahip arkadaşlar bir tık daha öne geçiyorlar. Geri kalanında biz eğitimlerimizle, kendi içimizdeki eğitimleri tamamlıyoruz. Temelde ama beklediğiniz şey Bir problemi alıp analiz edip bunun detaylarını ayırıp sonrasında bunu çözümleyebilecek, sentez yapabilecek mühendisler bekliyoruz. Mühendis kafalı arkadaşlar bekliyoruz biz.
Tabii senaryosal çıkartabilecek, alternatif senaryolarını üretebilecek, biraz araştırmacı ve biraz daha böyle dinamik, özellikle çalışkan arkadaşlar çok katkı sağlıyorlar. Çünkü alan tabii farklı bakacak, alanı öğrenmeye meraklı olacak.
Farklı bakacak.
O da çok etki sağlıyorlar.
Yani HAVELSAN en ileri teknolojileri üretiyor. Yani biz şu anda ileri teknoloji ne var diyorlarsa bizim hepsiyle alakalı bir ürünümüz var.
Her şey var burada.
Şimdi bunu anlayacak kapasitede, bunu çözümleyebilecek kapasite ve bunun testini yapabilecek kapasitedeki arkadaşları buraya dahil etmeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, yani özellikleri değerli iki konuğumdan anlatılıyor. Gerçekten test mühendisliği çok enteresan bir dal. Farklı bakmak gerekiyor. Meraklı olan arkadaşlarımız da her zaman mühendislik eğitimleri sırasında staj imkanı var burada. Stajyer mühendislik imkanları var. Bu konuda zaten kariyer konusunda HAVELSAN gerçekten çok önemli kapılar açıyor. Meraklıları bekliyorsunuz herhalde.
Tabii.
Dört gözle ve hatta yani biz buna çok da inanıyoruz. Çünkü yani bir insanı bir saatlik bir mülakatla tanıyamıyorsunuz ama beraber böyle uzun süreli staj programlarımız var. Onunla çalıştığımız arkadaşlarla birlikte iş yapıyoruz. Bizim yöntemlerimizi öğreniyor. Biz de onu tanıyoruz. Nasıl bir böyle iş sahiplenme bilinci var. Nasıl bir yaklaşımı var işe karşı. Kendisi sadece böyle belli bir alandaki işi mi yapmaya çalışıyor yoksa işini genişletip daha faydalı olmaya mı çalışıyor? Kendisini geliştirmeye mi çalışıyor? Bunlar da bizim böyle görmek istediğimiz hani karaktersel özellikler içerisinde işin açıkçası. O 3 aylık staj dönemleri bizim için bunu deneyimlemek için muhteşem fırsatlar yaratıyor. O yüzden arkadaşlarımızı özellikle bekliyoruz o staj programlarına.
Bir de tabii olayın şey boyutu var. Siz burada normalde ofiste oturup bilgisayarı açıp çalışmıyorsunuz. Geminin testi oluyor. Denizaltıyla böyle bir tecrübeniz var mı mesela?
Benim oldu. Yani çok şükür şimdi Havelsan'da çalışınca ve merkezi bir birimde olunca biz senede işte ortalama 50 tane proje aynı anda yürüyor. Bunlar yıllar içerisinde de gitgide daha da çoğalıyor doğal olarak. Tabii biz vakti zamanında da hani bu tip testlere katıldık. Ay sınıfı denizaltılarla 80 metreye dalış yapıp bütün gün seyirde olduğum bir dönem oldu. Orada çok güzel deneyimler edindik. Şu anda hala arkadaşlarım, birkaç arkadaşımla beraber gitmiştik. Onlarla beraber hala anıyoruz onu. Ya da işte milli gemimiz olan Milgem'in testleri sırasında işte şeyler vardı. Deniz seyirleri vardı. Deniz seyirlerine katılıp orada işte enerjik manevralar yapmışlardı. Çok eğlenceli oluyor. Tabii her zaman bu kadar eğlenceli geçmiyor olabilir ama çok eğlenceli vakitleri olabiliyor. Yani bu eğlencenin yanı sıra zorlukları da oluyor bu işin. Yani mesela bir deniz aracının Komuta kontrol sistemin kabulleri diyorsanız bu bizim fabrikadaki kara konuşu test sisteminde başlıyor. Ondan sonra inşaat halindeki gemiye gidiyor. Yani bir tarafta boya badana yapıyorlar, bir tarafta biz orada test yapmaya çalışıyoruz.
Ve elektronik bir aracı bağlıyorsunuz, o verimi almaya çalışıyorsunuz gerçekten ve gerçek şartlara ne kadar yakın yakalıyor, müşterinin isteklerini buluyor mu?
Kaynak yapıyorlar.
Bir de tabii olayın milli savunma tarafı var. Yani bunlar gerektiğinde bir savaş olduğu zaman çok zorlu ortamda kullanılacaklar. O yüzden epey uzun sürüyor sizin testleriniz haklı olarak. Tabii bunları da bir şekilde maliyet etkin yapmak lazım. Yurt dışındaki testler mi zorlu geçiyor? Bunların aşamaları böyle bir karşılaştırma istesek sizden.
Yani ülke...
Bunu niye söylüyorum? Çok özür dilerim, lafınızı böldüm. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçekten standartları çok yüksek. NATO standartları var. Birçok sistem aktif olarak operasyonlarda kullanıldığı için gerçekten iyi donanımlı şeyler istiyor ve bunun da güzel isterleri sunarak sizden o ürünü talep ediyor Silahlı Kuvvetlerimiz.
Şimdi Tolga Bey, saha testleri her zaman için zordur. Yani hangi sistemi test ediyorsanız edin, sahaya gittiğinizde oranın koşullarıyla karşılaşıyorsunuz. Bu yurt içi olsa da zor, yurt dışı olsa da zor. Yurt dışına gittiğinizde gittiğiniz ülkenin koşulları da mesela etkiliyor. HAVELSAN şu anda dünyanın birçok ülkesini işte Pakistan'a, Endonezya'ya, Malezya'ya sistemler sağlıyor. Ya da işte Kore'ye sistemler sağlıyor. Bunun yanı sıra ama beraber iş yaptığımız başka böyle batılı ülkeler de var. Almanya gibi, işte efendim söyleyeyim Fransa gibi daha önce Thales'le beraber çalışmıştık ya da Amerika gibi Boeing'le beraber Barış Kartalı projesini gerçekleştirmiştik. Şimdi gittiğimiz yerlere göre biraz böyle bu işin zorluğu ve şeyi fark edebiliyor. Ama Pakistan'da mesela gidip bir denizaltı, Agosta sınıfı denizaltıların modernizasyonunu gerçekleştirdik. Arkadaşlarımız o dediğim fabrika ortamına Pakistan'da hani maruz kaldılar. Türkiye'de de olabilirken orada da benzeri bir ortam var ve çok sıcak bir ortam, işte sıkış tıkış bir çalışma ortamı. Bu tip ortamlarda çalışırken biz şey diye bakıyoruz artık, yani hem şirketimiz bu anlamda ihracat yapmış oluyor, bunun verdiği bir mutluluk oluyor. Hem de günün sonunda bizim müttefikimiz bu ülkeler. O anlamda yine ülke çıkarları içinde bir şeyler yapmış oluyoruz. Tabii arkadaşları motivasyon için oradaki arkadaşlara mesela biraz daha farklı mesela harcırahlar verilebiliyor. O şekilde motivasyonlarını sağlamaya çalışıyoruz.
Ama sonuçta ben hep bakıyorum savunma sektöründeki en genç arkadaşımızdan üst düzey yöneticilere kadar bir ürün verildiği zaman, hele de bu ihraç edildiği zaman onların böyle gururlarını ben hissediyorum. Anlatırken çok daha heyecanlı oluyorlar ve hep ben bunu çocukları gibi hissettiklerini düşünüyorum.
Tabii son kullanıcıya o ürünü sağlamış olmak, kalitesiyle ve doğruluğuyla o ürünü teslim etmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz ki biz savunma sanayi için Savunma Sanayi Güçlendirme Vakfı'na bağlı bir şirketiz.
Ürettiğimiz ürünlerin özellikle kendi TSK'mızı güçlendirmek amaçlı ürettiğimiz ürünlerde de bu mutluluğu çok çok daha fazlasıyla yaşıyoruz. O pilotlarımızın, o son kullanıcımızın yaşadığı problemlerin çözüldüğünü, onların her birisinin sahada kullandığı sistemin nihai haline gelmiş olduğunu görmek bizi tabii ki bir fiil mutlu ediyor.
Tolga Bey, sahada gururla bizim yerimize onlar anlatıyorlar.
En güzel de herhalde pazarlama yöntemi bu.
Test mühendisliği hakkında tek kötü söyleyebileceğim şey belki bu olacak ama şimdi ta biz en başından girdik, Esen anlattı. Ama gururu en sonda yaşıyorsunuz. <laughs> O zamana kadar hep böyle çile var, en sonunda mutluluk var.
Kolay hiçbir şey yok. Mücadele etmeden zorlu bir iş yapıyorsunuz. Çok çok önemli. Ülkemizde altyapı nasıl bu test konuyla, özellikle savunma sanayi ile ilgili nasıl altyapılar var?
İnanılmaz altyapılar var ama şimdi herkes aslında belli bir süre önceye kadar kendi altyapı yatırımlarını gerçekleştiriyordu. Biz genelde yazılım ağırlıklı sistemler yaptığımız için bizim yazılım ortamlarına yönelik bizim daha çok yatırımlarımız var. Ama dediğim gibi çevre koşul testleri, hatta bizim aklımıza gelmeyen patlayıcı testleri ya da işte füzelerin testlerini yapıyorlar. Onların da kendi farklı test seviyeleri var. Bunlarla alakalı olaraktan aslında firmalar yatırım yapıyorlar. Bu yatırımları ortaklaştırmak için SSL bir çalışma yaptı. Hatta bir de şirket kurdu. TR Test AŞ diye.
Evet.
Kendileri aslında bakarsanız bu ortamları merkezi bir yerden yönetmek anlamında bir otoriteler ve ona aslında başvuraraktan da siz böyle kendi işlerinizi yaptırabiliyorsunuz. Hatta biz de kullanıyoruz. Özellikle Esen anlatırsa Baha'nın testlerini.
Tabii Baha'nın testlerinde
Baha bu arada açıklayalım.
evet.
Çok videolarını yapıyoruz. HAVELSAN anlatıyor. Baha bulut altı insansız hava aracı Havelsan'ın.
Evet, bulut altı VTOL aslında İHA'mız Baha.
Dikine kalkıp inebiliyor.
Aynen dikey kalkış ve yataya geçişle ilgili yeteneklere sahip. TR Test AŞ'nin kendi bulunduğu sahasının içerisinde de biz belirli testlerimizi, uçuşa yönelik testlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Sahada bizzat ekiple berabersiniz.
Evet, sahada bizzat ekiple birlikte gerçekleştiriyoruz ve onun yeteneklerini bir fiil gidebileceği mesafe, çıkabileceği yükseklik ve bunlar tabii özel izne tabi olan alanlarda yapılması gerekiyor.
Yani belli bir feet'in üstüne uçuş yapacağınız zaman biliyorsunuz izin almanız gerekiyor.
NOTAM iznini almanız gerekiyor.
Tabii ki.
Bunu biz almıyoruz da işte TR Test AŞ bunu aldığı bir ortamı yaratıp mesela bize hizmet olarak sunuyor mesela. Test ortamı sunmuş oluyor.
Ki omuz omuza veriyorsunuz ki savunma sanayinde bu tür testler daha etkin maliyetlerle daha verimli bir şekilde yapılsın. Peki test ediyorsunuz, sizin kariyeriniz, hayatınız, her şey, işte yazılımı, sistemi, insan hava aracı, gemisi, denizaltısı. Normal yaşantınıza bu yansıyor mu? Gidip de ya şu cep telefonu, ya şurayı niye böyle yapmışlar?
Yazılım, işte bir aplikasyon kullanıyorsunuz. Onlarla ilgili böyle bir işinizi eve taşıyor musunuz?
Evet. Evet, tabii. <laughs> Tabii şöyle, bu defa kullandığınız her uygulamada, bir bankacılık uygulaması olsun, yeni aldığınız bir elektronik cihaz olsun, girdiğiniz bir web sitesi olsun ya da işte ilk defa kullandığınız bir ürün olsun, hayatınızın tamamına yansıyor. Gerçekten doğru çalışıyor mu ya da işte tepkileri nasıl, yani yeni oynadığınız bir oyunda bile oradaki gerçeklik hissini test etmeye başlıyorsunuz. Hayatın tamamına yansımaya başlıyor bir anlamda diyebiliriz. Ama yaptığımız işi devamlı severek yaptığımız için özel hayatımızda da bu aslında işin de bir parçası olmuş oluyor. Hani o merak hayatın içerisinde devam ediyor.
Benim açımdan biraz böyle eleştirellik geliyor hayatıma. Onu törpülemeye çalışıyorum.
Ama sizin işinizde eleştirirken de yönetmeniz gerekiyor onu.
Hani bu ama ürünlere değil. Tabii tabii ürünlere değil ama hani ürünlere değil şeye. Yani gerçekten mesela kızım bir şeyi dökerek saçını yiyor mesela, ya döküp saçma diyorum falan böyle hani o gözüme batıyor, oradaki anomali gözümüze batıyor. Bir yandan da bir de şey var yani testlerin gene kaderi. Bir ürün iyi olmazsa işte testçi iyi test etmemiş derler.
İhale size mi kalıyor?
Yani ihale bize kalıyor. Hani belki bulmuştur testçi o hatayı. Yani kim biliyor hani. <laughs> Ama hani oraya o şekilde gelinmiş. Demek ki belli bir beklenti karşılanmış ki o ürün oraya gelmiş. Bu cümleyi pek kullanmamaya çalışıyorum. İyi test etmemişler bunu, iyi yapmamışlar falan. Yani onu çok kullanmamaya çalışıyorum.
Bugünkü programımızda gerçekten test mühendisliği kavramını az da ben de dilim döndüğünce sorular sormaya çalıştım. Sizlerin sorularını ilettim. Gerçekten sadece savunma sanayinde değil, endüstrinin bugün çok çok önemli parçalarından bir tanesi. Kalitenin yukarı çıkması, bizlerin en azından hayatımızda kullandığı ürünlere dokunabilmemiz, daha iyi yere gelmesi açısından sizlerin çok çok büyük katkıları var. Ki tabii ki HAVELSAN ve savunma sanayi özelinde de olayın çok çok farklı milli güvenliğinden bu ülkenin ürünlerine kendi özgün yerli milli ürünlerine sahip olması açısından çok çok önemli bir yere sahip. Benim sorularımı cevapladığınız için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, HAVELSAN Test Mühendisliği Grup Müdürü Kadir Herkiloğlu. Kadir Bey, çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Simülasyon Otonom ve Platform Yönetim Sistemleri Test Grup Lideri Esen Korkmaz. Esen Hanım, sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yayınımızın sonuna geldiğimizde test mühendisliği neden önemli? En ince ayrıntısına kadar öğrendik. Bu ve buna benzer podcast serilerimizden haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın.